Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün K P S S'nin ikinci ünitesi olan İklim Bilimi ünitesiyle beraberiz. Bugün özellikle sıcaklığı etkileyen faktörler ve Türkiye'deki sıcaklık konularına değineceğiz. Tabii ki de konuya geçmeden önce siz ne yapmanız gerektiğini iyi biliyorsunuz artık. Lütfen kanalıma abone olmayı ve Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayınız. Ayrıca videomu beğenip olumlu ya da olumsuz yorumlar yaparsanız çok sevinirim. Gel şimdi sıcaklığı etkileyen faktörlerden devam edelim. bir. Güneş ışınlarının geliş açısı ya da enlem diyeceğiz. Arkadaşlar şunu zaten biliyoruz. Ekvatora güneş ışınlarımız dik açıyla gelirken kutuplara eğik açıyla gelir. Bundan dolayı ekvator sıcak, kutuplarda soğuk. Burada bilmen gereken bazı kavramlar var. Biz coğrafyada ekvator ve çevresine alçak enlemler deriz. Orta kuşağa orta enlemler, kutuplara ise yüksek enlemler deriz. O yüzden ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe ya da ülkemizde Hatay'dan Sinop'a doğru gidildikçe sıcaklık değişiyordu. İşte sıcaklık değişimine bağlı olan her şey enlemin etkisinden kaynaklanır, unutmuyoruz. Yani güneş ışınlarının geliş açısı. Gel günlük hareketin ya da eksen hareketinin sıcaklık üzerindeki etkisine bakalım. Şöyle düşün. Bizim gün içerisinde güneşin en dik açıyla geldiği saat hangi saat? Tabii ki de öğlen on iki. Peki ben günün en sıcak saatini öğlen on ikide mi yaşıyorum? Tabii ki de hayır. Peki kaçta yaşıyorum? Öğleden sonra iki gibi yaşıyorum. Yani öğlen tam on ikide güneş ışınlarının dik açıyla gelirken ikide en sıcak zamanını yaşıyorum. İşte on ikiden ikiye geçen süredeki kısma biz ne diyoruz? Isı birikimi diyoruz. Peki benim günün en soğuk saatlerini ben ne zaman yaşıyorum? Unutma, güneş doğmadan önceki sabah beş ve altıda yaşıyorum. Buradaki durum da nedir? Isı kaybı olarak karşımıza çıkmaktadır. Lütfen bunu da unutmayın. Gel şimdi yıllık hareketin yani eksen eğikliğinin sıcaklık üzerindeki etkisine bakalım. Önce ne diyeceğiz? yirmi bir Haziran diyeceğiz. Malum yirmi bir Haziran güneş ışınlarının ülkemize en dik açıyla geldiği tarihti. Peki bizim ülkemiz en sıcak ayı Haziran ayında mı yaşıyor dik açıyla gelmesine rağmen? Hayır. Ne zaman yaşıyor? Temmuz ayında yaşıyor. İşte Haziran'da dik geliyor, Temmuz'da en sıcak zamanını yaşıyorum. Buna da yine biz ne diyoruz? Isı birikimi kavramıyla açıklıyoruz. yirmi bir Aralık tarihinde güneş ışınlarımız ülkemize en eğik açıyla geliyor. Ve biz en soğuk zamanımı ne zaman yaşıyorum? Ocak ayında. İşte biz bu duruma ne diyoruz? Isı kaybı diyoruz. Burada şöyle küçük bir dipnot vereyim arkadaşlar. Sonbahar aylarımız yani Eylül, Ekim ayları ilkbahar aylarından yani Mart ve Nisan aylarından daha sıcaktır. Bu da yine ısı birikimi ve ısı kaybı kavramlarıyla ilgilidir. Lütfen bunu da unutmayalım, dikkat edin. Şimdi ise oldukça önemli bir kısma değineceğiz arkadaşlar. Bakı. Bakı güneşi görme durumu. Burada bir tane dağ görüyoruz. Burada dağın bir tarafında kar var, diğer tarafında ise kar yok. İşte kar olmayan kısım bakı yamacı. Karın olduğu kısım yani güneşi görmeyen kısıma Dulda yamacı ismini veriyoruz. Unutma. Ayrıca kuzey yarım küreye baktığımızda bakı yönünün güneyde, güney yarım kürenin ise bakı yönünün kuzeyde olduğunu unutmayacaksınız. Ayrıca ülkemiz kuzey yarım kürede olduğu için bizim ülkemizin de bakı yönü güneydir diyeceksin. Burada çok önemli bir tane durum var. Bunu asla unutma. Eğer ki sana dağların kuzey ve güney yamaçlarını sıcaklık olarak karşılaştırırsa cevabın bakı olacak. Asla unutma. Yani dedi ki sana Ilgaz Dağları'nın güney yamaçlarında karlar daha çabuk erir. Tarım ürünleri daha erken olgunlaşır gibi güney yamacındaki sıcaklığa vurgu yapıyorsa cevabı ne olacakmış? Bakı olacakmış. Lütfen bunu da unutma. Ayrıca bir tane dünya haritası görüyorsun ve dört tane de yer görüyorsun. Bu sence dört yerin bakı yönü sabit mi? Sorumuz bu. Burada da şunu asla ve asla unutma. Dönenceler arasında bakı yönü sabit değilken dönenceler dışında bakı yönü sabit. Bizim ülkemiz açısından konuşuyorum. Bizim ülkemiz dönencelerin içinde miydi, dışında mıydı? Dışındaydı. Bundan dolayı bizim ülkemizdeki bakı yönünün sabit olduğunu asla ve asla unutmayacaksın. Önemlidir. Bir diğer kısım. Peki bizim ülkemizde bakıya ters olan yerler var mı? Yani kuzey yamaçları daha sıcak olan yerler var mıdır sence? Tabii ki de var. Özellikle Karadeniz'in kıyı kesimlerinin bakıya ters olduğunu ve Karadeniz'in kıyı kesimlerinin kuzeyinin daha sıcak olduğunu biliyoruz. Peki bunun sebebi sence ne olabilir? Tabii ki de denizellik olacak. Denizelliğin etkisinden dolayı kuzey taraflar daha ılımandır. Lütfen unutmuyoruz, dikkat ediyoruz.
Şimdi gel yeryüzü şekli. Biz şunu biliyoruz. Bizim ülkemiz ortalama yükseltinin fazla, dağlık ve engebeli alanların yoğun olduğu bir ülke. Bundan dolayı da bizim ülkemizde kısa mesafelerde sıcaklık ve iklim değişikliği yaşanmaktadır. Ve bundan dolayı da bitki çeşitliliği fazla olmaktadır. O yüzden sana derse ki ülkemizde kısa mesafelerde sıcaklık değişiminin fazla olmasının sebebi nedir diye sorarsa cevap yeryüzü şekilleridir. Yani dağlık ve engebeli olmamız, lütfen unutmayın. Yine bir diğer kısım karasallık ve denizellik. Biz karasallığa şunu deriz. Karalar çabuk ısınır ve çabuk soğur deriz. Denizeller ise unutmayalım geç ısınır ve geç soğur deriz. İşte bizim yazın en sıcak yerimiz Güneydoğu Anadolu bölgesi. Kışın ise en sıcak yerimiz Akdeniz bölgesi. Kışın Akdeniz'in daha sıcak olması denizellikle ilgiliyken yazın Güneydoğu'nun sıcak olmasının sebebi karasallıkla alakalı. Dikkat et, hem Güneydoğu hem de Akdeniz aynı enlemler üzerinde. Normalde sıcaklıkların aynı olması lazım. Ama karasallıktan dolayı Güneydoğu yazın daha sıcakken denizellikten dolayı da kışın Akdeniz daha sıcaktır diyeceğim, unutma. Gel şimdi dağların uzanışına geçelim. Biliyorsun ki bizim ülkemizde Karadeniz'de ve Akdeniz'de dağlar kıyıya paralelken Ege bölgesinde diktir. İşte Karadeniz'de ve Akdeniz'de dağlar kıyıya paralel olduğu için denizel etki iç kesimlere doğru girememektedir. Bundan dolayı da kıyı ile iç kesimler arasında sıcaklık farkı meydana gelmektedir. Hatta iç kısımlarımızda karasal iklim hakimdir. İşte bunların hepsinin sebebi de neymiş? Dağların uzanış yönüyle alakalıymış. Bunu da lütfen unutmayın. Bir diğer kısım nemlilik. Arkadaşlar bir kere nemlilik haritamıza baktığımızda nemin fazla olduğu yerlerin genellikle ülkemizin kıyı kesimleri olduğu, nemin az olduğu yerlerin ise iç kesimlerin olduğunu görebiliyorsunuz. İşte nemin fazla olduğu yerlerde sıcaklık farkı azken nemin az olduğu yerlerde ise sıcaklık farkının fazla olduğunu biliyoruz. Bitki örtüsüne baktığımızda yine bitki örtüsünde kıyılarda bitki örtüsünün gür olduğunu görüyorsun. İç kesimlerde ise bitki örtüsünün cılız olduğunu görüyorsun. Aynı nem gibi. Bitki örtüsü gürse sıcaklık farkım azdır. Bitki örtüm cılızsa sıcaklık farkım fazladır.
Çünkü hem nemlilik hem de bitki örtüsü bir yerde aşırı ısınmayı ve soğumayı ne yapıyor? Engelliyor. Ve ısı kaybını da engelliyor diyebiliriz. Bunu şöyle düşün. Antalya'dasın ve Konya'dasın. Antalya'da gündüz sıcaklığıyla gece sıcaklığı arasındaki fark azken, Konya'da ise gündüz sıcaklığıyla gece sıcaklığı arasındaki fark fazladır. Çünkü oralarda nem azdır, bitki örtüsü cızdır ve ısı kaybı da buna bağlı olarak fazladır. Ama sana şu uyarımı da yapayım. Sana bir yerin sıcaklık farkıyla alakalı bir soru sorarsa eğer, senin cevabın nemlilik olacak. Yani sıcaklık farkı fazla ya da az diyorsa aklına ilk nemliliğin fazla ya da az olması lazım. Yine şuna da dikkat etmen gerekiyor. Bu da bence oldukça önemli bir kavram. Buna da lütfen dikkat edin. Burada sıcaklık farkıyla alakalı şunu da bil. Ülkemizde sıcaklık farkının en az olduğu yeri soruyorsa Doğu Karadeniz kıyılarını işaretleyeceksin. Sıcaklık farkının en fazla olduğu yeri soruyorsa Doğu Anadolu bölgesini işaretleyeceksin. Lütfen bunu da unutma. Gel şimdi nereye geçelim? Türkiye'de sıcaklığa geçelim. Türkiye'de sıcaklığa baktığımızda iki tane önemli kavram karşımıza çıkıyor. Bunlardan bir tanesi izoterm, bir tanesi ise indirgenmiş sıcaklık. İzoterm dediğimiz eş sıcaklık eğrisi demek. İndirgenmiş sıcaklık ise yükselti kabul edilmeden ölçülen sıcaklık demek. Lütfen indirgenmiş sıcaklığa dikkat ediyoruz. Oldukça önemli. Burada bir tane Türkiye'nin yıllık indirgenmiş sıcaklık haritasını görüyorsun. Bana bu haritayla ilgili soru gelebilir. Özellikle iki kısım var ki kesinlikle bunları bilmen lazım. Ö S Y M seni buradan vurur. Birincisi, Türkiye'nin en soğuk yeri Kuzeydoğu Anadolu'dur. Bunun sebebi yükseltidir. Doğru mu yanlış mı? Yanlış. Evet, en soğuk yerimiz Kuzeydoğu Anadolu ama sebebi yükselti değil. Çünkü niye? Bu harita ne haritası? İndirgenmiş bir harita. İndirgenmiş haritalarda neye dikkat etmiyorduk? Yükseltiye dikkat etmiyorduk. Peki hocam, madem yükselti değil bunun sebebi, bunun sebebi ne olabilir diye sorarsan sana benim iki tane cevabım olabilir. Biri karasallık, biri de enlem diyeceğiz. Unutma. Gel şimdi ikinci soruya geçelim. Dedik ki Türkiye'nin en sıcak yeriyle en soğuk yeri arasında sekiz derecelik sıcaklık farkı vardır. Doğru mu yanlış mı? Sen şimdi bunu hop doğruya geleceksin. Ama yanlış. Nasıl doğruya geldin? yirmi birden on üçe çıkardın abi en sıcak ve en soğuğu sekiz dedin. Ama bu da yanlış. Burada da lütfen şuna dikkat.
yirmi bir izotermini görüyorsun değil mi? Onun altındaki kısım yirmi bir dereceden daha fazla. Orada on üç izotermini de görüyorsun değil mi? İşte on üçün yukarısı da on üç dereceden daha düşük. O yüzden sekiz derecedir diyemem ben. Ne demem lazım? sekiz dereceden fazladır demem lazım. O yüzden buraya da dikkat ediyoruz. Şimdi gel indirgenmiş sıcaklığın daha ayrıntılı kısımlarına bak. Önce bizim iki tane merkezimiz. Biri benim memleketim, gönlümün başkenti Kastamonu. Diğeri ise yaşadığım yer olan Karabük. Bunların yükseltileri var abi. Kastamonu'nun yükseltisi sekiz yüz metre, Karabük'ün yükseltisi üç yüz metre. Ve Kastamonu'nun gerçek sıcaklığına biz on derece dedik. Karabük'ün gerçek sıcaklığına on iki derece. Peki bu merkezlerin indirgenmiş sıcaklığı nedir? İndirgenmiş sıcaklığını nasıl bulacağım? Unutma, dikkat et, oldukça önemlidir. Burada şunu herkes biliyor zaten. Her iki yüz metrede sıcaklık bir derece düşüyor, öyle değil mi? O zaman ben sekiz yüz metreyi iki yüze bölerek kalan kısmı gerçek sıcaklığı ekleyerek Kastamonu'nun indirgenmiş sıcaklığını bulurum. sekiz yüz metreyi iki yüze böldüğümüzde kalan dört. Gerçek sıcaklığa etkilediğimde bu Kastamonu'nun indirgenmiş sıcaklığı on dört derece. Yine Karabük'ün yükseltisi olan üç yüz metreyi böldüm iki yüze bir buçuk derece. Bunu da gerçek sıcaklığının üzerine ekledim. Yani on ikiye on üç buçuk derece oldu. Yani Kastamonu'nun indirgenmiş sıcaklığı on dört, Karabük'ün indirgenmiş sıcaklığı on üç buçuk. Ayrıca şunu da unutma. Burada gerçek sıcaklıkla indirgenmiş sıcaklık arasındaki farkın en fazla olduğu merkezim Kastamonu mu, Karabük mü? Tabii ki Kastamonu. Çünkü Kastamonu'daki fark dört iken Karabük'teki fark bir buçuk. Peki hangisinin yükseltisi daha fazla? Kastamonu'nun yükseltisi daha fazla. O zaman şunu da unutmayacağız. Bir yerde gerçek sıcaklıkla indirgenmiş sıcaklık arasındaki fark fazla ise o yerde yükselti fazladır diyeceğim. Lütfen bunu da unutmayın. Şimdi gel yan tarafa geçelim. Orada bir tane soru geliyor. Bir tane tablo vermiş. Beş tane merkez var. Gerçek sıcaklık ve indirgenmiş sıcaklık değerlerini vermiş. Ve bana soruda demiş ki yükseltisi en az ve en fazla olan merkezler hangisi? Bir kere yükseltinin en az olabilmesi için gerçek sıcaklıkla indirgenmiş sıcaklık arasındaki farkın az olması lazım. Bakıyoruz, gerçek sıcaklıkla indirgenmiş sıcaklık arasındaki farkın en az olduğu merkez Birinci merkez. Eksi sekiz, eksi üç. beş derecelik bir sıcaklık farkı var. Peki yükseltisi en fazla olan demiş. Yani farkın en fazla olduğu. Bakıyoruz farkın en fazla olduğu yere ikinci merkez. Eksi yedi artı dört. Yani on bir derecelik bir sıcaklık farkı var. O yüzden bu merkezler arasında yükseltinin en az olduğu birinci merkez, en fazla olduğu ise ikinci merkezdir diyebiliriz. Bu arada bu çıkan farkları iki yüzle çarparsan sen bunların yükseltilerini de bulmuş olursun. Mesela birinci merkezde farkın beş olduğunu söyledik ya, beş çarpı iki yüzden bin metre. Demek ki birinci merkezin yükseltisi bin metredir diyebiliriz. Bunu da unutma. Bir tane kısım daha var. Diyelim ki abi bir tane merkezim var. Bu merkezlerin gerçek sıcaklığıyla indirgenmiş sıcaklığı birbirleriyle aynı. Yani ikisinin de yani hem gerçek sıcaklığı hem de indirgenmiş sıcaklığı on beş derece. Böyle bir şey olabilir. Tabii ki de olabilir. Peki bu merkezin sence en önemli özelliği nedir? Tabii ki de deniz kıyısında yer alması. Yani yükseltisinin sıfır olmasıdır. Unutma, dikkat et. Bu da oldukça önemlidir. Yine gelelim Türkiye'deki Ocak ayı sıcaklık ortalamasına, Temmuz ayı sıcaklık ortalamasına. Türkiye'deki Ocak ayı yani kış ayındaki sıcaklık ortalamasına baktığımızda benim en sıcak yerim Akdeniz bölgesiyken en soğuk yerim Doğu Anadolu. Akdeniz bölgesi en sıcak. Çünkü neden? Denizellik ve enlemdir diyeceğim. Kışın en soğuk yerim Doğu Anadolu bölgesidir. Neden? Enlem, yükselti, karasallık ve Sibirya termik yüksek basıncı. Türkiye'de Temmuz ayı sıcaklık ortalamasına baktığımızda Güneydoğu Anadolu bölgesi en sıcak yer iken Doğu Anadolu bölgesi en soğuk yer. Peki yazın Güneydoğu neden en sıcak? Karasallık, enlem, samyeli rüzgarı ya da güneyden esen rüzgar diye de gelebilir. Basra termik alçak basınç. En soğuk yerim Doğu Anadolu bölgesi yazın. Neden? Yükselti ve enlem. Lütfen bunların nedenlerini de iyi bilelim. Sorularda karşımıza çıkabilir. Böylelikle biz sıcaklığı etkileyen faktörleri ve Türkiye'deki sıcaklığı bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.